Merhabalar. Bugün itibariyle trend formasyonlarına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Trend formasyonlarını ikiye ayırıyoruz. İlki trend devam formasyonu, ikincisi trend dönüş formasyonu. Bu ikisini birbirinden ayıran temel özellikler var. Bunlara değineceğim. İsterseniz öncelikle klasik fiyat hareketimizi çizelim. Aşağı doğru devam eden bir trendimiz var. Yukarı doğru kırılım geldi. Burada trendim döndü. Şurayı işaretliyorum. Devamında düzeltmesi ve yukarı doğru fiyat hareketim devam ediyor. Düzeltme, yukarı, düzeltme, yukarı, düzeltme, yukarı, düzeltme, yukarı. Aşağı doğru kırılım geldi. Burayı da şöyle işaretliyorum. Düzeltme, aşağı doğru tekrardan hareketim devam ediyor. Şimdi aşağı doğru akan bir trendde yukarı doğru bir kırılım geldi. Bu harekete biz impulsif hareket diyoruz. Bakın buradaki trendi yukarı doğru kıran hareket. İmpulsif bir hareket var. Düzeltmesi. Yukarı doğru impulsif bir hareket var. Tekrar düzeltme yapıyor. Trend devam formasyonlarını buradaki düzeltme bölgesinde arıyoruz. Özellikle dikkat etmemiz gereken nokta bu. İmpulsif hareketin içerisinde değil, düzeltmenin içerisinde formasyon arayacağız. Tekrardan yukarı doğru bir kırılım var. Yeni bir impulsif hareketim var. Düzeltmesini yapıyor. Formasyonu bu düzeltmenin içinde arayacağız. Yukarı doğru fiyat hareketim var. Düzeltmesini yapıyor. Yukarı doğru fiyat hareketim var. Düzeltmesini yapıyor. Tekrar yukarı doğru bir hareketim var. Düzeltmesini yaptı. Yukarı doğru impulsif bir hareket geldi. Düzeltme daha derin oldu. Bu bölgede trend dönüş formasyonu arıyoruz.
Burada arayacağımız formasyon trend dönüş formasyonu. Bunlara değineceğim tek tek. Aşağı doğru fiyat hareketim var. Devam ediyor. Tekrardan bir impulsif hareket geldi. Bunun düzeltmesinde trend devam formasyonu arıyorum. Aşağı doğru impulsif bir hareketim var. Düzeltmesi. İmpulsif bir hareket, düzeltme. İmpulsif bir hareket ve düzeltme. Bizim için esas olan nokta, dikkat etmemiz gereken nokta, trend devam formasyonu ya da trend dönüş formasyonu. Hangisi olursa olsun ikisinde de hareketi, yani fiyat hareketini başlatan dalganın impulsif olması. Yani trend devam formasyonu arayacaksak ya da trend dönüş formasyonu arayacaksak mutlaka impulsif bir hareketten sonra aramamız gerekiyor. Yani şöyle örnekleyeyim size. Yukarı doğru bir hareketim var. Düzeltmesini yaptı. Yukarı doğru bir hareket yaptı ve düzeltme yaptı. Yeni tepe yapamadı. Burada bu düzeltmenin içinde formasyon aramıyorum. Neden? Çünkü bu yapı yeni tepe yapamadığı için burada yapacağı formasyon işte flama, dikdörtgen, üçgen, artık adına her ne dersiniz, yukarı hareketi başlatamayabilir. Çünkü trendin devamı burada esas değil. Bizim için önemli olan fiyatın yukarı impulsif bir hareket yapması ve dönüşünde arayacağımız formasyon. Şimdi bugünkü dersimizin ilk konusu omuz, baş, omuz ve ters omuz, baş, omuz formasyonu. Yani kısaca obo ve tobo. Obo ve tobo trend dönüş formasyonudur. Diplerde aranır ya da tepelerde aranır. Örnekle açıklamak gerekirse burada bu fiyat hareketinin içerisinde obo ya da tobo arayacaksak düzeltmenin içinde değil, dip noktada ya da tepe noktada aramamız gerekiyor.
Omuz baş omuz formasyonları trend dönüş formasyonlarıdır. Düzeltmelerde aranmaz, trend dönüşlerinde aranır. Özellikle dikkat etmemiz gereken nokta bu. Bazı grafiklerde sizler de göreceksiniz sosyal medyada düzeltmenin içerisinde omuz baş omuz formasyonu aranıyor. Bu doğru bir çizim değil. Omuz baş omuz formasyonu ya da tobo ters omuz baş omuz formasyonu trend dibinde ya da trendin tepesinde aranır. Buna özellikle dikkat edeceğiz. Örnekle açıklayalım. Aşağı doğru fiyat hareketim var. Düzeltmesini yaptı. Aşağı doğru devam ediyor. Fiyat geldi. Burada. Eklemek istediğim birkaç nokta daha var. Onlara da değineyim. Şimdi obo ve tobo'da omuz baş omuz formasyonunda ilk olarak şundan başlayalım. Boyun çizgimiz düz yatay şekilde olabilir. Bu geçerli bir omuz baş omuz formasyonu. <clears throat> Trend yükselişinde boyun çizgisi yukarı doğru da olabilir. Bu da geçerli bir omuz baş omuz formasyonu. Ancak <clears throat> hatalı çizim çok fazla var. Özellikle sosyal medyada. Buna özellikle dikkat etmemiz lazım. Omuz baş omuz formasyonunda trend çizgimiz aşağı doğru yatay olamaz. Bu geçerli bir formasyon değil. Neden? Çünkü omuz baş omuz formasyonu bir trend dönüş formasyonudur. Burada hali hazırda zaten son tepeyi yaptıran dip kırıldığı için trendim zaten dönmüş durumda. Bakın burada zaten trendim kırıldı. Trendim döndü. Burada tekrardan obo aramanın hiçbir mantığı yok. Bu geçerli bir formasyon değil. Ekstra bir bilgi daha söylemek istiyorum. Sorular da oluyor bununla ilgili. Omuz baş omuz formasyonunda omuzlar eşit olmak zorunda değil. Omuzlar, sol omuz kısa, sağ omuz yukarıda, hatta daha yukarıda da olabilir.
Baş kısmını geçmediği müddetçe omuz baş omuz formasyonu aramakta herhangi bir sıkıntı yok. Bu da geçerli bir omuz baş omuz formasyonudur. <clears throat> Omuz baş omuz formasyonunda dikkat etmemiz gereken en temel nokta baktığımız zaman diliminde <clears throat> yani grafiğe saatlik bakıp saatlik grafikte obo arıyorsanız ya da 4 saatlikte obo arıyorsanız ya da günlükte 15 dakikalıkta 1 dakikalıkta hiç fark etmez. Baktığınız zaman dilimi içerisinde boyun çizgisinin altında kesinlikle mum kapanışı görmemiz lazım. Bu geçerli bir formasyon dememiz için boyun çizgisinin altında mum kapanışı görmemiz lazım. Ne demiştik daha önce? Buraya fitil atıp yukarı doğru devam edebilir. Ama buranın altında mum kapanışı gelirse, biz ilk dersimizde ne demiştik? Trend konusunda mum kapanışları trend dönüşlerinde esastır. Burada mum kapanışı geldiği zaman baktığımız zaman dilimi içerisinde parite trendini kırmış ve yeni trend içerisinde girmiştir. Yükselişte, yükseliş grafiğinde obo arıyoruz. Trendimiz kırıldı. Mum kapanışı geldi. Artık burada işleme girip işlemin sonucuna bakacağız. Peki nerede işleme girmem gerekiyor? Hedefim neresi? Bunlara da değineceğiz. Şimdi birkaç grafik hazırladım. Bunlara geçelim. Özellikle pardon, bir de şurada şeyi atlamayayım, onu da göstereyim size. Şimdi biz obo'dan bahsettik sürekli. Tobo'da yani ters omuz baş omuz formasyonunda bundan hiçbir farkı yok. Birebir aynısı. Tepede değil, dipte arıyoruz. Hemen şu grafiği buradan ters çeviriyorum. Her şey aynı. Gördüğünüz gibi. Omuz, baş, omuz, yukarı kırılım, mum kapanışı, işleme gir, devam et. Omuz, baş, omuz, kırılım, mum kapanışı, işleme gir, devam et. Geçerli bir omuz baş omuz formasyonu değil. Neden? Hali hazırda zaten trendim yukarı kırılmış ve trend yukarı dönmüş. Burada obo, tobo aranmaz. Buna dikkat edelim. Örneklere geçiyorum. Şimdi güncel bir grafik var önümde. Karsan grafiği. Bu cuma güzel primli kapattı. Şimdi burada biz trend çizelim isterseniz öncelikle. Trend çizerek başlayalım. Aşağı doğru bir fiyat hareketim var.
Kırmızı yapıyorum. Neden? Çünkü son tepe yaptıran dibim kırıldı. Devam ediyorum. Trendim çizmeye kırmızı. Kırmızı. Ve burada trendim en son dip yaptıran noktayı kırdı. Burada yeşile döndü. Yeşil çiziyorum. Ne demiştik biz? Trendi yukarı kırdıran bölgeler güçlü bölgelerdir. Alıcıların yoğun olduğu yerlerdir. Buradaki bu kalabalığı kaldırıyorum. Kafanız karışmasın. Trendim döndü. Bu yukarı fiyat hareketini başlatan son kırmızı mumun olduğu bölgeyi alıyorum. Sağa doğru kaydırdım. Fiyat yukarı hareketi yaptıktan sonra tekrar alıcıların güçlü olduğu bölgeye doğru gevşedi. Şimdi burada bir saatliğe geçiyorum. Daha net görünsün diye. Bakın. Önemli bir bölgeye geldi. Önemli bölgeye geldi. Zaten yukarı kırılan trendin içerisinde 4 saatlikte bizim az önce baktığımız grafikte trendimiz yukarı kırılmıştı. 1 saatliğe geldik. Trendin devamı için formasyon arıyorum. Peki 4 saatlikte trendim yukarı ama saatlikte trendim aşağı kırıldı. Bakın burada saatlikte trendim aşağıda. Ne yapıyorum? Trend dönüş formasyonu arıyorum. Burada fiyat sol omuz, baş, sağ omuzu tamamladı. Yukarı kırdı. Boyun çizgisini çektim. Şu anda omuz baş omuz formasyonu aktif. İki türlü işleme giriş stratejimiz var. Birincisi, ilk olarak fiyat önemli bir bölgeye geldiği için burada sol omuz baş oluştuktan sonra sağ omuzun oluşma ihtimalini göz önünde bulundurup Bu bölgeden sağ sol omuz hizasından işleme girilip stop noktasını da trend bölgesinin, bakın bu trend bölgesi, bu trend kırılırsa, çünkü bu trend kırıldığı zaman fiyatın aşağı akma ihtimali yüksek. Stop noktasını bu bölgenin altında mum kapanışı gelecek şekilde belirleyip hedefimi normalde omuz baş omuz formasyonlarında size klasik gösterilen baş bölgesi kadar yukarı gideceği. Bu her zaman için geçerli değil. Neden? Fiyat burada yukarı doğru devam eder. Düzeltmesini yapar. Bu bölgede dirençten red yiyip aşağı doğru kanama yapabilir. Peki nasıl hedef belirleyeceğiz? Omuz baş omuz formasyonlarında ben genellikle trend temelli Fibonacci kullanıyorum. Baş bölgesinin dibinden boyun çizgisinin olduğu noktaya tekrar baş bölgesine Fibonacci'mi çekiyorum. 1.618 bölgesi benim için potansiyel hedef bölgesi. Burayı işaretledim. Fiyat 8.96 seviyesine geldi. Pozisyonumu kapatırım. Tekrar bunun üzerinde, bakın şu dibi yaptıran bölgenin üzerinde mum kapanışı görürsem, yani bu bölgenin üzerinde mum kapanışı görürsem, fiyat aşağı doğru geldiği zaman boyun çizgisinin olduğu yerden tekrar pozisyona girer ve bu sefer hedefimi trend temellideki 2.618 seviyesine kadar tutarım. Burada pozisyonu hem taşıma riskinizi azaltıyorsunuz hem de bir formasyondan iki defa işleme girme şansı yakalıyorsunuz. Buna özellikle dikkat ediyorum.
Çünkü hali hazırda aşağı doğru kanayan güçlü bir trendim var. Ve fiyat burada bu bölgeden red deyip aşağı doğru trendini devam ettirebilir. Çünkü günlük grafikte trendim hala bearish. Günlükte bu grafiğe baktığımız zaman son dip yaptıran bölge burası. Burası geçilmediği müddetçe trendim günlük bak grafikte aşağı yönlü devam ediyor demektir. Burada dikkat etmemiz gereken nokta özellikle bu. Bir de ekstra bir bilgi vermek istiyorum. Omuz baş omuz formasyonlarında fiyat buradaki, bakın şu açık likiditeleri, yani buradaki şu açık tepeler bakın birbirine eşit. Buralar aslında potansiyel hedeftir. Yani bu nokta kırıldıktan sonra fiyat burayı ister. Ve bu bölgenin üzerinde mum kapatamazsa, özellikle dikkat etmem gereken nokta bu. Bu bölgenin üzerinde mum kapatamazsa buraya fitil atıp aşağı doğru tekrar yeni dip yaparsa bu sefer aşağı yönlü daha sert fiyat hareketi gelmesi muhtemel. Çünkü neden? Piyasa yapıcılar ya da market makerlar, artık ismini ne derseniz, burada yeni avlarını fiyatın içine hapsedip fiyatı aşağı doğru götürmek isteyebilirler. Yani aslında burada bir kısa bir konsolidasyon, ben yukarı gidiyorum, ben yukarı gidiyorum havası verip burada içine aldığı yeni oyuncularla birlikte fiyatı aşağı götürür. Aslında bu bölge potansiyel mal dağıtım bölgesi olmuştur. Özellikle dikkat etmemiz gereken nokta bu. Formasyonu keşfettiniz. Tamam, çok güzel. Pozisyona da girdiniz. Kârdasınız. Asıl nokta formasyonu bulmak değil, nerede çıkacağınızı bilmek. Çünkü bir formasyonda aldığınız pozisyonda kar almayı beceremiyorsanız büyük ihtimalle buradan almadığınız karlarla Karsan hissesinde yeni maliyetiniz bu seviyeden oluşacak ve bu aşağı gelen fiyat hareketinde stop olmayıp hisseyi aşağı kadar taşımak zorunda kalacaksınız. O yüzden hedef noktanızı net seçmelisiniz ve kurallara katı şekilde uymalısınız. Bu noktaya dikkat etmeniz lazım. Bu borsada ya da başka mecrada, FX'de, coin'de hiç fark etmez. Fırsat asla bitmez. Çünkü burada burayı kırdıktan sonra böyle bir fiyat hareketi olmayacak asla. Yani burayı kırıp böyle pat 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 çok nadir. Çok az görürsünüz. Fiyat bu dirençlere mutlaka saygı gösterir. Buradan red yer. Buradan red yemez. Buranın üstüne mum kapatır. Aşağı gelir, sana yeni fırsat verir, yukarı götürür, buradan red yer. Sen kar alacağın yeri ve tekrar işleme gireceğin yeri özellikle belirlemelisin. Bunu unutmayalım. Formasyonu bulmak değil, nerede çıkacağını özellikle hesaplamalısın. Burayı tekrarlıyorum. Bu formasyonda pozisyona girdikten sonra bir önceki düşük önem arz eden tepeler genellikle eşit tepelerdir. Bakın birbirine denk 3 tane tepe var. Burası benim için potansiyel hedef. Zaten trend temelli Fibonacci'yi de çektiğim zaman tam olarak bu noktaya geliyor. Bakın fiyat bu noktaya geldiği zaman buradan büyük ihtimalle red yiyecek ve aşağı doğru düzeltmesini yapacaktır. Bu aradaki %4'lük, %5'lik mumu beğenmeyip kar almazsan aşağı doğru fiyat hareketinde stop olmayıp tekrar yukarı gidecek hevesiyle işlemde kalırsın ve mal sahibi olursun. Bu kadar basit. Sana fırsat verecek. Bu sefer vermezse diğer işlemde verecek. Burada senin aldığın %5, %10, %3 neyse kar hepsi senin. Ama işlemden çıkmadın, hiçbirisi senin değil. Buna özellikle önem gösterin. Kar almayı ihmal etmeyin. Ne zaman hisse taşıyacaksın? Sana net trend verdiği zaman. Fiyat burada aşağı doğru kanamasını yaptı. Bakın bu tepeyi kırdı. Yukarı doğru gidiyor. Tamam, artık burada oluşacak formasyonda İşleme girersin ve yeni tepeyi beklersin. Sana fırsat verecek. Burada bir daha fırsat verdi. Burada fırsat vermedi. Burada fırsat verdi. Burada işlemi kaçırdın. Burada bir daha fırsat verecek. Ve hiçbir zaman için bu fiyat hareketi buradan başlayıp en tepeye sürekli gitmeyecek. Çok nadir spek hisselerde bunu görebilirsin. Tavan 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 gider. Ya gitsin, yapacak bir şey yok. Ona biz her zaman yakalayamayız. Ama burada tradersan trade'e uyacaksın, kurallara uyacaksın, kar alacaksın. Buna özellikle dikkat edin. Burada anlaşılmayan bir nokta yok sanırım. Bir örneğim daha var. Burayı da anlatayım kısaca. Günümüzde güncel endeks grafiği. Bakın fiyat higher high yaptı, lower low yaptı. Higher low, lower low, higher low ve son dibi kırdıran buradaki yeşil mum önemli bölge. Fiyat buradan red yedi. Fiyat buradan red yedikten sonra burada gördüğünüz gibi omuz, baş ve omuz formasyonu oluşturdu. Boyun çizgisi kırıldı. Hatırlayın o günkü grafikleri. Burada şu maviyle çizdiğim alan ve şu kırmızı kırıldıktan sonra biz ne dedik? Bu bölge artık geçilmesi zor bir alan ve her yükselişi satacaklar. Geldi, boyun çizgisine temas ve aşağı doğru kanamaya devam etti. Hedef belirlemek için baş bölgesine klasik olan işaretlememi yapıyorum. Normalde hedef bölgem bu bölgelere geliyor. Ama ben ne yapıyorum? Ne demiştim? Trend temelli Fibonacci kullanmalıyız. Baş bölgesine, boyun çizgisine, tekrar baş bölgesine götürdüm ve hedefim gördüğünüz gibi 1.618 seviyesi. Burayı bekleyenler kar alamadı. Tabii ki bu endeks grafiği, bunu işte Ereğli grafiği gibi düşünün. Bu bölgede işte short açtınız. Hedefiniz de bu bölgesiydi. Kar alamadın, bekledin. Fiyat yukarı doğru gidiyor. İşte kar alman gereken bölge bu. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi bir de Şu yanlış omuz baş omuzla ilgili bir görsel hazırladım. Bu Alark hissesi. Bakın buraya omuz. Bunu ben o gün bu işte şeye bakarken Twitter'da birkaç kişinin çizdiğini gördüm. Hani ne kadar saçma olabilir? İşte bu kadar saçma. Bakın omuz, baş, omuz deyip buna boyun çizgisi çizip de aşağıya kadar hedef bekliyorlar. Zaten burada mevcut dip kırıldı. Yani burada senin trendin zaten kırıldı. Trendin aşağı döndü. Burada arayacağın formasyon farklı. Burada omuz baş omuzu aramayacaksın. Burada arayacağımız formasyon Libra. Oraya konusu geldiği zaman ayrı şekilde bakacağız. Bu hatalı bir çizim. Boyun çizgisi omuz baş omuzda aşağı yatay olamaz. Tam tersi Tobo'da da yukarı yatay olamaz. Buna dikkat edeceğiz. Bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Ben elimden geldiğince piyasada anlatılanların dışında size bilgiler vermeye çalışıyorum. Bunların birçoğu benim kendi backtestlerimdir. Geçmiş analizlerimdir. Yani birçok omuz baş omuz formasyonu trade ettim. Binlerce defa trade ettim. E, bunlardan belki yarısı hatalı, yarısı doğru. Ama işin özünde işte doğru olanları size aktarmaya çalışıyorum. Bunlara dikkat edelim. Doğru işlemi arayıp doğru stratejiyle işlem almamız lazım. Anlatacaklarım bu kadar. Basit bir konu. Sadece birkaç detay var. Bunlara dikkat edersek yani çok zorlanacağınız bir konu değil. Trend çizmeye özen gösterin. Bakın alışkanlık olsun trend çizimleri. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki dersin konusu filama olacak. Filamaya giriş yapacağız. Devamında üçgen ve kama formasyonları var. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim.